Rılıldım dırılılılıldım pot.
Ne yapıyorsun Zombik?
Tık. Efendim.
Ne yapıyorsun, o sesler ne dostum? Hı?
Dostum çalınmıyor bak. Tık.
Aa, bunlar ne?
Tok.
Dümbelek mi?
Tık.
Darbuka mı bunlar ha?
Darbuka darbuka da çalınmıyor. Bozuk bunlar. Gidiyorum ben.
Ha, şş, bana bak, gitme gitme, gel gel Zombik, sana bir şey söyleyeceğim, gel.
Allah'ım yarabbim. Efendim tamam gidiyorum.
Ee, diyorum ki bugün araba yarışı mı yapsak ha, ne dersin?
Ne oldu?
Ha?
Olur, araba yarışı mı en sevdiğim.
Tamam, gel seni araba dünyasına götüreyim dostum. Orada güzel güzel yarışlar yapalım. Dümdüz bak, ileride bir mağara var. Götür beni, sür.
Aha gördüm. Oradan mı gidiyoruz?
Ee, oradan aşağı atlayacağız.
Sürme dostum.
Tam dur, üstüne çıkayım. Anam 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 anam. Şşt.
Çık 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 çık.
Tamam. Zombik, bu videoya kaç like gelir sence? Hı?
Bence dostum dur, gitmeden önce söylüyorum.
Söyle.
Bizim hatırımıza on bin like gelir.
Hadi bakalım arkadaşlar, on bin like atın. Hadi götür beni.
Hadi götürüyorum.
on bin like geliyor. Götür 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 götür.
üç, iki, bir.
iki bir. Hazır mısın Zombik? Ha?
Hazırım Steve kardeşim. Abo dostum bu ne?
Abi ben ben ne kadar değişikmişim ya. Abi bu ne? Ne biçim arabalar bunlar?
Aa dostum hatırladım, bu şey. Bu hem havada şey hem denizde hem de karada gidiyor bu araba.
Ne? Allah'ını seversen. Hadi bakalım gidelim.
Vallahi.
Abi sen çok komik gözüküyorsun ya. Vallahi.
Dostum vallahi G T A dünyasına geliyoruz, sapıtıyoruz, böyle bir şeyler oluyor bize ya.
Abi çok güzelmiş.
Ama çok tatlı oluyor.
Hadi bakalım.
Şimdi hadi bakalım.
Gel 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 gel. Allah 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 Allah, bas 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 bas.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, yavaş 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 yavaş.
Soldan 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 gel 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 gel.
Abi su, abo suya mı düşeceğiz dostum buradan ha?
Abo gel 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 uçuyoruz. Hadi bakayım.
Abi Allah geliyorum.
Hop. Abo suyun içine battık çıktık.
Oo <laughs> çok güzel.
Dostum süper. Dostum yan yana gidelim, yan yana gidelim.
Dostum bakalım. Tamam gel yan yana gidelim, gel. Gel.
Ama sen beni beklemiyorsun.
Bekliyorum, hadi gel.
Tamam tamam hadi.
Gel, görüyorum ben seni. Gel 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 gel. Abi çok güzel ya.
Çirkeflik yapayım mı?
Ne gibi? Yap bakayım.
Vuracaktım vazgeçtim. Tamam yapmıyorum.
Aa, ama ben sana vurmuyorum. Hop.
Tamam tamam. Oy ana.
Oo, aman aman aman. Zombik hadi gel.
Dur dur gelemiyorum dostum, ben kaza yaptım.
Allah. Tamam hadi bekliyorum.
Abo.
Bekliyorum seni.
Tamam gel gel gel.
Abi nasıl çıkacağım? Bekle, geliyorum. Ay.
Gel gel çıkıyor gel.
Ana gitmiyor bu.
Çıkmıyor. Gaza yüklen.
Niye böyle oldu?
Hop. Aha tamam burada hızlanıyoruz.
Ah. Tamam hadi bakalım. Bas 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 bas.
Dostum çıkmıyor.
Abi çok zorlanıyor. Arabalar çok hantal ya.
Heh, tamam tamam tamam.
Hadi bakalım zombi.
Dostum çünkü hem hava, hem karada gidiyor hem denizde gidiyor.
Ha, hem denizde hem şeyde ha, süpermiş.
Aynen öyle.
Ben seni geçiyorum.
Dostum sağdan mı soldan mı?
Sağdan sağdan sağdan.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni trolleyeyim mi ben, ister misin? Ha?
Hayır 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 yapma bir şey yapma.
Tamam, sana bir şey yapmayacağım. Hadi bakalım zombi.
Arkadaşlar Zombik şu anda önden gidiyor.
Sağdan devam et.
Tamam, sağa geliyorum. Sağa geldim. Abi sen bayağı hızlısın ha Zombik.
Gel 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 gel. Dostum gitmiyor ki, nereye hızlı? A T V bile bundan hızlı.
Evet ya, A T V bile bundan hızlı. Bu çok yavaş ama suda çok güzel gidiyormuş. Bakalım, bakalım kim birinci olacak.
Aynen öyle. Gel bu sefer soldan gidelim, gel gel.
Hadi soldan gidelim dostum. Aha.
Ama yetiştin sen bana.
Ve ama üç kağıt yaptın. Ben aşağı düşeceğim ya.
Ana.
Düştüm ya.
<laughs> Tamam hadi bekliyorum, hadi hadi.
Ama olamaz ki ya. Böyle bir şey olamaz. Düştüm ben suya ya. Tamam geldim.
Tamam bekliyorum bekliyorum.
Neredesin? Göremedim ben seni.
Yoldayım, soldan gene gir.
Tamam geldim. Aha geldim.
Adam.
Hadi bakalım Zombik, devam et.
Hop. Dostum burada biraz hızlı gel.
Bakalım. Hızlı geliyorum.
Adamsın adam. Ama bekle, ben seni bekledim.
Geçtim bile. Tamam gel, bekliyorum, hadi gel. Gel. Zombik.
Dur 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 dur, gelemiyorum.
Gel bekliyorum seni. Gel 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 gel.
Bir frene bas be.
Ama frene basarsan burayı çıkamam ki.
Şabalak.
Gel.
Frene bas, frene frene.
Dostum. Ve maçı kazandım.
Ay,
Evet.
alamaz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Neyse dostum, öbür yarışta bakalım kim birinci olacak.
Ha. Tamam hadi bakalım.
Hadi öbür yarışa geçelim.
Hadi öbür yarışa geçelim arkadaşlar. İlk yarışı ben kazandım. İkinci yarışa bakalım Zombik mi ben mi kazanacağız? Şimdi göreceğiz. Hazır mısın Zombik? Başlıyoruz.
Hazırım dostum, şimdi araba yarışındayız.
Bakalım bakalım kim kazanacak. Abi dostum, benim arabam iki bin on sekiz model dostum.
Oo, araban da güzelmiş dostum. Kaç model?
Oo, seninki daha efsaneymiş ya, beyaz araba.
Oo. Tabii. Ne sandın dostum?
Cam tavan mı o?
Yok dostum.
Dostum değil mi?
Yok yok.
Aa, silahlı.
Hop.
Abi ben şuradan gideyim yavaş yavaş.
Allah!
Oo arkadaşlar zombi vurdu.
Ama dostum bu ne ya? Yapma böyle.
<laughs> Hadi gel bekliyorum, gel.
Dostum bekle beni. Ama ben seni vuruyor mu?
Gel bekliyorum. Tamam hadi gel. Abi çok iyi ya. Geldi mi?
Ayıp ya yaptın.
Ama sen şimdi aldı.
Yaptın. Ayıp ya yaptın.
Allah. Bak ama sıkıyorsun, silah sıkıyorsun.
Ayıp ya. Yaptın. Ayıp ya.
Ama silah sıkmak yok dostum.
Tamam tamam hadi çirkeflik yapmadan oynayalım.
Ben, ben, ben silah kullanmıyorum.
Tamam gel hadi.
Ben silah kullanmıyorum.
Tamam gel. Tamam gel, çirkeflik yapmadan oynayacağız.
O tamam. Oo, abi patlayan rampaymış bura. Aman Allah'ım.
Yavaş yavaş. Hop adam.
Abi arabam paramparça oldu.
Ya dostum bak yeter ya, yeter ya, yeter ya.
<laughs> Abi tamam tamam hadi gel bekliyorum gel. Gel zombi.
Ya şabalaklık yapma Steve.
<laughs> Dostum ne yapayım ya? Füze vardı arabamda, fırlattım. Evet arkadaşlar zombiyi uçurdum gene. Aha geliyor. Ama sen silah sıkıyorsun. Bak beni öldürdün, yapma ya.
Ama ne yapayım, bana ne, sen de beni öldürdün. Kerem ve düştü.
Ama oyunu, hayır, oyunun verdiği şeyi kullanabilirsin.
Ay, tamam oyunun verdi silahı bana.
Hayır, oyunun verdiğini kullanacaksın. Sen kendi e, silahını kullanıyorsun. Bak beklemem seni bir daha ha. Ben sana söyleyeyim.
Tamam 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 bekle beni.
Hadi bekliyorum gel. Senin araban iyi değilmiş.
Yavaş.
Abi
Kiminki? Benimki çok güzel dostum.
ama niye kullanamıyorsun?
Baksana sen şabalak gibi geliyorsun.
<laughs> Abi ya bu ne ya?
<laughs> Çarpışan araba gibi kaza yaptık.
Bir dakika dur, bir dakika dur, toparlıyorum.
Abo!
Ne oldu? Düştün mü?
Dostum.
Düştün mü?
Buradan çok yamuk geçiyorsun. Yok yok düşmedim, öndeyim gidiyorum.
Dostum burası çok şey ya. Aha, benim en sevdiğim. Allah, aşağı düştüm ya.
<laughs> Şabalak.
Abi olamaz ya.
Tamam bekliyorum bekliyorum hadi bekliyorum hadi bekliyorum.
Abi olamaz, aşağı düştüm. Allah, yere yapışacağım. Abi hayır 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 hayır. Ah öldüm gene ya.
Öldün mü?
Vallahi öldüm ya. Of tamam.
Hadi hadi.
Geliyorum, bekle. Neredesin zombik?
Bekliyorum ben seni yolda.
Tamam, hemen arkandayım dostum. Geliyorum, bekle beni. Şimdi son model arabamla zombiyi geçeceğiz arkadaşlar.
Ya nereye son model ya?
Evet, vallahi son model. Neredesin sen?
Hadi bekliyorum ben seni. Bak hele bak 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 bak.
Aman aman aman. Abi alevli çember.
Bak hele bak. Abo.
Abo düştük mü? Ne oldu?
Ben düştüm aşağı.
Ben de düştüm be. Olamaz ya.
Yapma ya.
Vallahi. Abi
Ama orada hep senin şabalaklığından. Hadi gel bekliyorum.
ne oldu ya? Havai fişekler patladı ya. Of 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 of. Hadi bir daha. Bas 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 zombik.
Dur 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 dur. Ama yavaş gel.
Tamam yavaş geliyorum. Hadi bakın bu yarışı kim kazanacak?
Ben.
Hadi inşallah. Dur bakalım. Abi sen zor kazanırsın be. Abi sen gene mi düştün?
Dostum ben gene düştüm.
Ee ben geçtim. Neredesin zombik?
Nasıl geçti?
Vallahi bayağı geçtim yani.
Allah Allah.
Evet hadi gel, bekliyorum seni.
Ortadan mı geçtin? Ortadan mı gittin?
Tam ortadan gittim. Neredesin zombik? Hadi gel.
Dur dur gel. Alevli çembere çarptım ya.
Tüh. Geçebildin mi?
Böyle bir şabalaklık olur mu ya? Dur dur. Kırmızı boranın oradayım.
Bekliyorum. Tamam gel dostum, hadi gel. Gel zombik.
Tamam bekliyorum.
Hala bek... Ha gördüm seni. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa vuramadın, vuramadın, vuramadı, vuramadı.
<laughs> Sıkıntı yok kardeş.
E, aa bana...
Burada vuramadıysak ikinciyi de vururuz.
Oo çok çok sert sözler bunlar zombikçim.
Akirsin.
Demek beni vurmaya çalışıyorsun ha?
Eee tabii.
Ama sen bastın gittin gene ya. Böyle olmaz ki.
Gelemedin mi?
Hayır, benim arabam.
E ne yapayım, bizim kitabımızda şabalakları beklemek yok. Kaza yaptım.
Ama ayıp ediyorsun. Ben sana şabalak demiyorum ki. Zombikçim bekle lütfen.
Tamam bekliyorum bekliyorum, hadi lastik yakıyorum hadi hadi.
Hadi geldim, devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Gidiyorum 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 gidiyorum.
Tam arkandayım dostum. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hop.
Hadi bakalım.
Demet Akalın diyorsun ha?
Hop.
Oo.
Iy, espriye bak, iğrenç.
Abi silah aldın, hadi iyisin ha, roketi kaptın.
Hadi bakayım, önüme geçtiğin anda bum bum.
Oo. Tabii geçersem.
Abo, abo.
Abo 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 abo. Hayır vurma ha, tamam mı? Bir dakika bekle.
Asla.
Ya ama vurmayacaktın.
<laughs>
Niye vurdun beni ya?
Oyunun verdiği silahlarla vurmak serbestti.
Tamam serbest, hadi bakalım geliyorum, bekle.
Evet, ıskaladın, ıskaladın şabalak.
Tüh. Hayır.
Seni geçiyorum şu anda.
Hayır.
Evet arkadaşlar, zombi
Hayır. İnşallah Warlight'ta düşersin, konuşamadım.
düşmem ben, düşmem. Ah be, İnşallah sen de düşersin.
<laughs>
<laughs> Yine düştüm ya.
Ben düşemedim.
Sen de mi geçtin?
Ben geçtim.
Aa, nasıl geçtin? Zombi?
Bilmiyorum ki, takla makla attım ben orada, bir şekilde geçtim.
Abi inşallah ben de geçerim. Dur bakayım.
Dostum ama benim A, A bir, B bir, T, S bile var bende ehliyette.
Ehliyette mi? Tamam dur geliyorum. Tam arkandayım zombik. Hadi bakalım.
Gel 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 gel.
Bas gaza, bas gaza. Ama bak silah sıkıyorsun.
<laughs> Hayır, önüne sıkıyorum, arabaya sıkmadım bak.
Canını yakarım. Canını yakarım yani. Arkandayım ve üstelik füzem var. Haberin olsun.
Ama dostum para bende yani.
Hayır. Düştüm ya.
Aşağı düştü yabalak.
Abi böyle bir şey olamaz. Gene düştüm ya. Of.
Tamam hadi bekliyorum gene.
Bekle bekle zombik, bekle. Geliyorum. Abi bu araba çok hızlı ya.
Tamam gel hadi.
Frenleri falan tutmuyor yani. Öyle söyleyeyim sana.
Dostum benimki sanki yavaş mı?
Bak gene gitti füzeyi aldı ya. Beni vuracak arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Tamam hadi git. Hadi git zombik. Ama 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 böyle yapamaz ki. Böyle yapmayacaksın ya. Ayıp ediyorsun. Ben sana yapıyor muyum?
Ama dostum demeyecektin o zaman oyunun silahlarını.
Ama sen hep oyunun silahları kullanıyorsun zombik.
E, ne yapayım?
Ama sen avantajlı konumdasın.
Sebep? Bak işte. <laughs> Bak işte.
<laughs> Hadi bakalım hayırlı işler.
Bak işte. Bak işte. Hayır. Hayır.
Ve birinciyim. <laughs>
Hayır ya.
Arkadaşlar iki maçı da ben kazandım.
Olamaz ya.
Zombik sonuncu oldu. Of Zombik ya. Çok güzel maçtı değil mi?
Dostum çok güzel oldu yarış.
Tamam arkadaşlarımız eğer isterse sürekli yaparız. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Aynen.
Yarış yapmamızı hep istiyorsanız lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Hadi bakalım veda et arkadaşlarımıza.
Aynen. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.